Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir cumartesi vlogu çekiyorum. Ama okula gideceğim. O yüzden hadi hazırlanalım. Evet arkadaşlar, elimizi yüzümüzü. Bu arada arkadaşlar saat 8.30, 9.30'da başlıyor hafta sonu. 12.40'da falan bitiyor. Bugün çok yoğun bir gün. Bugünkü planlarımı anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi ilk olarak okula gideceğim, çıkacağım. Kuaför randevum var. Saçımı kestireceğim. Sonra belki tırnak randevum olur, bilmiyorum. Ondan sonra hediye almaya gideceğim. Sonrasını gerçekten bilmiyorum. Şimdi elimi yüzümü yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi saçlarımı yapacağım. Gerçekten cumartesi okul mu olur? Bugün kahvaltı yapamayacağım sanırım çünkü annem uyanmamış. Şimdi saçımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, saçlarımı yaptım. Bu arada size havayı göstereyim. Kıyafet olarak ne giyeceğimi bilmiyorum. Hava böyle aydınlanmış bir hava. Evet arkadaşlar, kıyafet bulamıyorum dedim. Böyle bir kombin yaptım. Şimdi hemen gidelim bir şeyler yapmaya mutfağa. Evet arkadaşlar, biraz sohbet edelim. Bizim mesela en iyi aydınlatmamız evdeki mutfakta. Neden mutfağı en iyi aydınlatmayı yaparlar bilmiyorum. Şimdi termoslarımı aldım. Birine kahve, diğerine su dolduracağım. Gerçekten çok seviyorum. Ama bunlardan bunları bir daha yıkamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi yıkadım. Dün ne yaptım biliyor musun? Gittim kendime şöyle göstereyim. Üçü bir arada kahve aldım arkadaşlar. Markası gözükmesin, reklama girer. Öyle işte. Şimdi Böyle kestik. Termosumuza atıyoruz. Sıcak sıcak koyalım. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Babam böyle bir süt almış. Gerçekten süt aşırı tatlı, çok kötü. Ve adama dedi ki en güzel süt hangisiyse onu ver dedi. Adam da bunu verdi. Çok kötü. Ama mecbur. Evet arkadaşlar, hazırladım her şeyimi. Şimdi odama iniyoruz. Büyük ihtimalle simit alacağım yolda. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey anlatacağım. Şimdi ben gözüküyorum inşallah. Ben böyle bir Longchamp aldım. Şöyle göstereyim. Bunun bir de bende küçüğü de var, tamam mı? Ben uzun zamandır bu Longchamp'le okula gitmek istiyorum ama bir türlü göndermiyorlar beni. Cumartesi günü bununla gideceğim şimdi. Bugün cumartesi. Biliyorsunuz ki termoslarımın içine koydum. Şöyle kapattım. Ve bugünkü okul çantam bu. Bir tık ağır. Ve charmına bakar mısınız? Bunu ben Paris'ten aldırdım anneme. Annemle kardeşim gitti. Biliyorsunuz ki ben o sırada İspanya'daydım. Annemler Eyfel'in kulesinin tam altındaki yerden almış. Özellikle söyledim ve burada diğerleri de var. Şöyle göstereyim. Küçük bir anahtarlık şeyim var. Neydir? Adını unuttum. Böyle şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Hemen size kombinimi göstermek istiyorum. Mont giydim. Beyaz sivit var altında. Longchamp taktım. Böyle bir eşofman. Ve böyle. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorduk. Hemen aç olduğum için babama ne simit istedim. Babam da şu anda simitçi de bana simit alıyor. Ama çikolatalı açma istedim. Okula gittiğimde video çekemeyeceğim çünkü bize telefon yasak. Öyle. Ama okula gitmeyeceğim sanırım. Babam beni ofise bırakacak. Yani babam ofise açmaya gidiyor. Ben de ona gideceğim. Sonra oradan okula gideceğiz. Öyle. Şimdi arkadaşlar ofise geldik şöyle. Ben oturdum. Şimdi buradaki yiyecekleri yiyip biraz film izleyip ondan sonra okula gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi okula geliyorum. O yüzden videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi okuldan çıktım.
Okul şu tarafta bir yerde kalıyor ben. Yürüyorum, saat 11:40 geçiyor herhalde. Zili duyuyorsunuzdur. Daha yeni çıktım. Şöyle gidiyorum. Bayağı soğuk hava. Ya o kadar soğuk değil, o yüzden yürüyorum zaten. Ve ben yürümeyi gerçekten seviyorum. Çünkü gün içinde hiç yürüyemiyorum evde. Oturuyorum, antrenmana gidiyorum, ders çalışıyorum derken yürümeye zaman olmuyor. Her tarafa arabayla gidiyorum, o yüzden okula yürüyerek geliyorum. Yürüyerek, pardon, yürüyerek gelmiyorum. Yürüyerek dönüyorum. Şimdi gidiyorum. Öyle. Evet arkadaşlar, ben en son okuldaydım. Geldim. Saat 1 oldu. Ve eve kargom gelmiş. Birlikte açalım kargomu.
Gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi kargomu açacağız. Gelin böyle biraz. Yaklaşın, yaklaşın, yaklaşın. Gel Arya, yaklaş. Bakalım nereden gelmiş. <gasps> Just for you. Hemen açalım. Çok teşekkürler. Şöyle göstermek isterim. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Bu bana hediye gelmiş. Hediyeleri için ekstra çok teşekkür ederim. Böyle bileklik şimdi açacağız. Yeni yıl şansının ve hayallerinin ışığında parladığın bir yıl olsun. Teşekkürler. Hemen bir hediye için şimdi hemen bilekliğimi açacağım. Çok heyecanlıyım. İlk defa Trendyol'dan bir bileklik aldım. Ama mükemmel. Şöyle bir göstermek isterim. Linkini eklememi ister misiniz? Mükemmel. Şöyle göstereyim. Hediyemizi de açalım. Gerçekten çok başarılısınız. Çok teşekkürler. Şöyle. Küçük bir martinitka gibi bir şey sanırım. Böyle bir bileklik. Çok teşekkürler. Şimdi arkadaşlar ben evde oturup birazcık dizi izleyeceğim. Sonra kamerayı açarım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim kuaför randevuma 17 dakika var. Tam 17 dakika var. Şimdi hazırlanmam gerekiyor. Çok acilinden. Hemen hazırlanalım. Bu arada saati göstereyim. Şöyle göstereyim. Merhabalar. 1:43 saat. Arya da benim odamda. Merhaba.
Peçetemi yaptım.
Aa, merhaba. Şimdi hazırlanmam gerekiyor. Hemen geçelim. Çok yalvardı. Tamam dedim. Yanımda video çektirteceğim. O da yanında dursun. Saçıma bir şey yapmıyorum. Zaten kuaföre gidiyorum. Saçlarımı yapacaklar. Ne yapayım? Arkadaki camı kapatır mısın?
Kapalı zaten.
Aa, perdeyi çek.
Kalın perdeyi çekeyim mi?
Çek gitsin, parlıyor arka taraf. Saçlarım cidden çok kötüydü. Uzun zamandır böyle saç kesimi istiyordum. Yeni yıla girerken dedim şöyle kısa saçlı girelim. Bu arada keseceğim modele karar verdim sanırım. Büyük ihtimalle katlı kesim yaptıracağım ama oraya gidince karar vereceğim diyebilirim size. Evet.
Ne?
O bilmiyordu. Şimdi öğren.
E ben de yaptırırım o zaman.
Ne?
O saç şeyi.
Hayır.
Bana fön çeksinler, bana ne?
Kapıyı kapatalım. Arkadaşlar Arya bu arada kuaföre gideceğimizi bilmiyordu. Şimdi öğrendi. O yüzden böyle bir şaşırdı. Bana böyle gidiyorum gerçekten. Gerçekten mi gideceğim diyor. Evet gerçekten gideceğim yani. Böyle bir şey şakası mı olur yani? Şimdi hemen başlayalım. Bir şey yapmayacağım çok fazla zaten. Yapılacak bir şey yok. Şuramda sivilcem var. Bir eyeliner çekeceğim. O kadar. Eyeliner'da kirpiklerim varmış, görünmüş gibi gözüksün diye. Şimdi çekip geliyorum çünkü kamera önünde çekemiyorum. Bitti, çektim ama çok küçük çektim. Bakar mısınız? Yani belli bile olmuyor. Ben böyle seviyorum. Şimdi hazırım çıkmak için. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, ruj sürdüm, bir de kaşlarımı sabitlemeyi unutmuşum videoda, o yüzden sabitledim. Şimdi parfüm vakti. Bugünün kokusu mu istiyor? Bu arada şöyle bir planımı anlatmak istiyorum. Bugün işte yapacağım. Sonracığıma ben böyle şey gideceğim işte. Sonra kuzenime hediye almaya gideceğiz. Biz onunla yılbaşı şeyi yaptık çünkü. Ondan sonra oradan halama geçeriz belki. Oradan sonra Starbucks'a belki götürürüm anneme. Sonra fotoğraf çekimine halamgile gideceğiz. Sonra oradan kulübe tombala oynamaya gideceğiz. Böyle bir plan yaptım. İnşallah olur. Şimdi çıkıyoruz. Annem geç kalırsınız diyor. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Şöyle göstereyim, şuraya gireceğim. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar kuaföre geldim. Bekliyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar saçımı yaptılar. Bekliyorum ben bu şekilde yapacaklarmış. Evet arkadaşlar saçlarımı kestirdim evde. Daha detaylı göstereyim. Ben çok beğendim cidden. Bir tık kardeşime de şöyle bir şey taktırdık, mor. Böyle göstereyim. O da öyle oldu. Şimdi eve gideceğiz. Biraz dinlenip sonra tekrardan dışarı çıkarız diye düşünüyorum. Eve gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle katlı katlı çok güzel. Gerçekten ben bayıldım. Böyle.
Gösteremiyorum, bir dakika. Bakar mısınız? Gerçekten dehşet iyi olduğunu düşünüyorum. Zaten ben bu modeli kendim istedim ve bence gerçekten çok iyi. Ne dersiniz? Evet. Böyle şimdi biraz ders çalışacağım, bir şeyler yerim. Ondan sonra açarım kamerayı.
Ya patlatma!
Evet arkadaşlar, birazcık kardeşimi sinir ettim. Böyle 3-5 balon patlattım işte.
Çok güzel yaptın.
Ay. <laughs> Telefon düşüyordu. Birazdan da şunları salacağız. Ve bakar mısınız dışarı çıkarken tabii daha dışarı çıkmıyoruz. Nerede diğer ya 7 rakamı?
Aşağıda.
Aşağıdaymış. İşte bunların hepsini aşağı salacağız birazdan. Ama daha bir şey çıkmıyoruz. Dışarı çıkacağız inşallah. Annem bir türlü hazırlanamadı. İhtiyaçlarını gideremedi. O yüzden böyle hala daha bekliyoruz. Öyle şu anlık böyle evde oturuyoruz. Hava bir açıp bir kapanıyor. Ben havayı anlamadım. Bir de saçlarımla aşk yaşıyorum. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Mükemmel. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel olduklarını düşünüyorum. Evet, bekliyoruz. Maalesef. Evet arkadaşlar, ben en sonunda ailemi çıkartabildim. Bana büyük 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 bir alkış alabilir miyim? Yine aynı kombin ve yine ben. Şimdi Elsiva'ya ve Watsons'a gideceğim. Kuzenime hediye alacağım. Bilmiyorum neler alacağımı vallahi. Ne alacağımı da bilmiyorum. 11 yıllık kuzenime ne alacağımı gerçekten bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne alacağımı, ne yapacağımı bilmiyorum. Cildim çok güzel parlıyor orada.
Ben de bunu evde yaptım bakın.
Evet, Arya mükemmel yapmış. Sonrasına bakacağız, şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Didim'deki her zaman geldiğimiz o S-Fake. Bir tane Elsiva var ya Didim'de. Şaka mı? Defakto bile yok burada. O kadar iyi bir yerde oturuyoruz yani. Bak burası da boşmuş. Diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Gelir gelmez böyle bir şemsiye buldum ve aldım, çok beğendim. Şimdi kuzenime hediye bakacağız. Gelelim. Ben böyle birazcık yılbaşı ile ilgili bir şey de istiyorum. Çünkü hem aklımda kalsın hem de sonuçta yılbaşı hediyesi alacağım. O yüzden yılbaşı alacağım. Neler alabilirim? Kupa düşünüyorum aslında almayı. Öyle şimdi bakacağız.
Nasıl?
Alalım mı?
Evet arkadaşlar, şimdi hediyelerimizi aldık. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi halama geldik.
Halam bile geldik arkadaşlar.
<laughs> Evet. Şimdi halamla gidiyoruz. Oturacağız. Sohbet, muhabbet öyle. Evet arkadaşlar, şimdi halamgilde oturuyoruz ve böyle yağmur bayağı yağıyor. Evet arkadaşlar, şimdi biz şey yapıyorduk. Oturuyoruz, birden bakan buz kütleleri yağıyor. Şaka gibi. Gerçekten. Buzlar yağıyor lan. Bakın. Canımı acıtıyorlar bunlar. Bakın. Oha, biz şimdi balık yiyoruz. Arkadaşlar bakar mısınız? Oha. Gerçekten şaka gibi. Arkadaşlar biz bir kar yağıyor diye çıktık. Kar yağmıyor aslında. Buz yağıyor. Şöyle. Burada bir sürü buz var bakın.
Arya bu pamuk gibi. Ha?
Kar. Hani bildiğiniz kar bildiğiniz.
Kar. Karla kule yapalım mı?
Şöyle. Kalıp gibi kalıyor.
Ya ikimiz de ilkime. Tamam.
Bunlar çok pislik çocuklar. Kamera var. Az önce kamera yaptım. Küçük canavar. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Böyle. Havanın durumuna göre biz kulübe gideceğiz tombala oynamaya. Yani tenis kulübüne gideceğiz. Bilmiyorum valla ne yapacağımızı. Şimdi eve geldik. Öyle. Şimdi biz gitmeye karar verdik. Saçlarımın uçlarını kuruttum. Bir de böyle bir taç taktım. Şimdi size havayı göstereyim. Zaten hava durdu gibi. Yani yağmur çok az yağıyor şöyle. Çok az yağıyor. Ay. O yüzden gitmeye karar verdik. Şimdi birkaç makyaj gibi bir şey yapacağım. Hazırlanacağım. Sonra çıkalım. Video sanırım bir tık uzun oldu ama istediğim hediyeleri alamadım. Birkaç tane bir şey aldım, o kadar yani. Gerçekten istediğim hediyeleri bulamadım. Bir de yorumlara istediğiniz videolara yazar mısınız? Yaşımı sormak yerine.
Gerçekten yani yaşımı ben videoda söylüyorum zaten. Burada yorumlarınızın hepsini okuyorum. Yaşım 7. sınıfa gidiyorum. Siz hesaplayın yani. Öyle şimdi çıkalım. Arkadaşlar kuzenime böyle bir hediye aldım. Ama bununla yetinmem sadece. Yani beni biliyorsunuz. Daha birkaç bir şey daha alacağım ama bugün hava yağmurlu diye çok bir şey alamadım. Bunu aldım. Gerçekten çok güzel. Normalde göstermeyecektim ama göstereyim dedim. Şimdi hazırız ve çıkıyoruz.
Evet.
İlkim ben. Ben şimdi çıkıyorum. Size bir şey göstereceğim. Bu Oysho'dan aldığım bir bot. Bu da Trendyol'dan aldığım bir su geçirmez sprey. Şöyle böyle yapınca ıslanmıyor. Gerçekten mükemmel bir ürün. Alın aldırın. Arkadaşlar geldik. Bu arada şemsiyeme bakar mısınız? Kulübe geldik ama her taraf çok karanlık. Şimdi size gösteririm. Göstereyim, ben de bilmiyorum vallahi kim olduğunu. Şöyle kulüp bayağı karanlık. Sadece bakar mısınız? Sadece kantin açık. Biz kantinde yapacağız zaten. Bakar mısınız? Şemsiyem gerçekten çok güzel. Elsi var. LC Waikiki'de var. Ve bizim kortlar göl oldu. Flash açayım. Göstereyim. Göl oldu bildiğiniz. Kortlarımız mahvoldu. Şöyle bu arada. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle göstereyim. Hadi bakalım. Böyle kulüp inşallah güzel şekilde oynarız. Şöyle göstereyim. Bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi buradayız, böyle oturuyoruz bayağı. Öyle. Evet arkadaşlar, yine hocam beni sorguluyor ne yapıyorum diye ama ben de bilmiyorum ne yaptığımı. Zorla.
Bugün İlkim'in vloguna misafir olduk arkadaşlar. Aynı zamanda benim de YouTube kanalım.
Zorla.
<laughs>
Zorla. Arkadaşlar şimdi tombala oynayacağız kulüpte. Oynamayı inşallah becereceğiz. Çok fazla küçük çocuk var maalesef. Yani inşallah hazırlıyoruz ama neyse. Diyorum.
Fatma Hoca veriyor şimdi. Kart isteyen.
Hocam şuradan oynayabilir miyim?
Evet, sesimi duyarsan sıkıntı yok.
Tamam, okey. Başlayalım.
Biraz yer açmanız lazım. Şu kağıdı koymam lazım şöyle. Tamam.
Fazla yüz göstermeyeyim.
Taşları versene biraz.
Bizim dışımızdaki hiç kimse kazanmaz.
Evet. Kapatmak için şey aldınız mı?
Ben anlamıyorum ki nasıl yapacağız bunu da anlamıyorum.
Fatma Hocam.
Ya şimdi hocam 3 diyecekler atıyorum. Bende var diyeceğiniz 3'ü buraya koyacağınız. Burada olan rakamları çıkınca alacağınız koyacağınız üstüne.
O zaman bende.
Evet, hazırsak başlıyorum.
O iş bende.
Bakalım kağıdımıza.
Kağıt da benim.
Hocam biraz bağırın.
Emredersiniz bana.
Olur hocam.
Evet, sevgili başlıyorum.
Devam ediyoruz.
Lütfen ama ya. Bu arada biz Ceylin'den geride geldik.
Evet, ikinciyi ve
Biz hep geriden geldik ama.
İki benim, üç sensin koç.
İnşallah.
47
7 geldi.
Tombala! Bitti.
Kim?
Ayşe Hoca.
İkinci oluyor.
Ayşe Hoca ne değil ikinci oldu.
Bitti.
Çekiyorum.
Evet, like atıyorum. Ben 47 sonunda bitti.
7 değil 35.
Bana ne ya?
Evet, iki kişi aynı anda bitti. İkiniz de üçüncü oldunuz. Bravo. Arkadaşlar bekleyin. En şanslısını seçeceğiz. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz şimdi oradan çıktık. Gidiyoruz. Şöyle göstereyim size arkamı. Şimdi eve gidiyoruz. Sonra ne kazandığımı göstereceğim. Çünkü ben tombalada ikinci oldum. Uhu. Arkadaşlar geldik şimdi size. Şöyle bir şey verdiler. Kazandım yani. Cüzdan böyle tatlış, minik. Güzel bir cüzdan kazandım. Şimdi bakımlarımı yapmam gerekiyor. Çünkü saat 8 ama şu anda yapmayacağım. Şu an oturacağım vesaire öyle. Arkadaşlar bugün bakım falan yapamayacağım. Direkt yatıyorum. Çok uykum var. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.